Evet arkadaşlar, şimdi tam rekabetin de sonuna doğru geldik. Ee, devlet müdahalesini göreceğiz bu e, videoda da arkadaşlar tam rekabetçi firmaya. Önce firmadan götürü vergi alınırsa acaba bunun sonuçları ne olacak? Şimdi dedik ki firmanın hani karını bulmak için hasılat ve maliyetlerine bakıyorduk. Yani hasılattan maliyeti çıkardığımızda firmanın karını buluyoruz. Acaba vergi hasılatı mı etkiliyor, maliyeti mi? Önce bunu düşünmemiz gerekiyor. Vergi arkadaşlar firma maliyetlerini etkiler. Götürü vergi hatırlayın sabit miktarda alınan vergiydi. Üretime bağlı değil, karına gelirine bağlı değil. Sabit miktarda kira gibi ödenen bir vergi. Dolayısıyla firmanın toplam maliyeti kısa dönemde toplam değişken maliyet ve toplam sabit maliyetten oluşuyorsa, götürü vergi alındığında değişken maliyet bundan etkilenmeyecek, sabit maliyet artacak, dolayısıyla toplam maliyet artacak. Sabit maliyet yüzünden toplam maliyet artıyor. Aynı şekilde şunu da söyleyebiliriz. Ortalama maliyet, ortalama değişken maliyet ve ortalama sabit maliyetten oluşuyorsa, götürü vergi aldığında değişken maliyeti değişmeyecek, sabiti arttığı için ortalama maliyeti artacak. Bir de arkadaşlar M C, M C marjinal maliyet değişken maliyetlerle ilgilidir. Dolayısıyla götürü vergi M C'yi etkilemeyecek. Şimdi bunu grafik üzerinde görelim. Ya önce şeyi bilin tabii, hani biz şu anda neyi araştırıyoruz? Soru şu arkadaşlar, devlet tam rekabetçi bir firmadan götürü vergi alıyor. Firmanın fiyatı, üretimi, karı bundan nasıl etkilenecek? Bunun analizini yapıyoruz. Firmanın arkadaşlar toplam <clears throat> pardon talep eğrisi yatay eksene paralel. Bu fiyatı, ortalama hasılatı ve marjinal hasılatı gösteriyor. Vergiden önce ortalama maliyeti şöyle olsun. Şu da marjinal maliyeti bak A C bir, M C bir diyelim. Henüz vergi yok. Nerede dengeye gelmiş? Artık buraya kadar öğrendik. P eşit M C. Bak. K noktasında. İn buradan aşağıya doğru. Üretimi neymiş? Q bir. Üretim Q bir vergiden önce. Fiyat P bir. Ortalama karı neymiş? A C ile A R arasındaki şu uzunluk da ortalama karı arkadaşlar. Hükümet geliyor diyor ki firmaya, bana vergi öde sabit miktarda her ay. Firmanın sabit maliyetleri artıyor. Yani bu A C yukarıya doğru kayıyor. Yalnız şurayı bir düzelteceğim arkadaşlar. Biraz daha e, belirgin olsun diye.
Şöyle yapayım. Şu mesafe biraz daha uzun olsun. Ortalama maliyet yukarıya kayacak. Sabit maliyet arttığı için kaydırdım. Artık A C kırmızı olan. Marjinal maliyet vergiden etkilenmeyecek. Dolayısıyla M C kaymadığı için firmanın vergiden sonraki denge noktası da aynı nokta olacak. Aşağıya doğru in. Denge üretimi de aynı olacak. Yani vergiden önce ve vergiden sonra üretimi Q bir düzeyinde, buraya iki yazmayalım. O zaman üretim değişmez. Fiyat zaten arkadaşlar piyasada belirlendiği için değişmez. Ama arkadaşlar A C ile A R arasındaki mesafe olan kar K L'den K M'ye düşer, karı azalır. Şunu işaretleyeceğiz arkadaşlar. Hükümet tam rekabetçi firmadan götürü vergi alırsa sabit maliyetleri artar. Sabit maliyetlerdeki bir artış üretimi, fiyatı, denge noktasını etkilemez. Ama nihai olarak maliyet arttığı için firmanın karı azalır diyeceğiz arkadaşlar. Hani mantıken çıkan sonuç da bu. Grafiği görmesek bile. Şimdi bir ikincisi spesifik vergi alırsa. Bu biraz daha dikkat gerektiren bir başlık. Spesifik verginin firmaya etkisi. Şimdi önce gene bak vergi diyor, vergi. Hasılatlarını değil öncelikle maliyetlerini etkiler arkadaşlar. Hangi maliyeti? Ne vardı maliyet olarak? T C'nin içinde toplam değişken maliyet artı toplam sabit maliyet. Peki ne demek spesifik vergi? Üretilen mal başına alınan vergi. Yani üretim arttıkça ödediği vergi de artıyor firmanın. Dolayısıyla üretime bağlı olan T V C artar. Ancak sabit maliyet değişmez, spesifik vergi sonucu T C artar. Aynı şekilde ortalama maliyet üzerinden bir yorum yapmak istersek, ortalama sabit maliyet değişmez ama ortalama değişken maliyet arttığı için A C artar. Marjinal maliyet arkadaşlar artar. Şimdi bak bunu şöyle göstermek istiyorum. Vergiden önce bu tarafa yazacağım. Diyelim ki arkadaşlar toplam maliyeti T C bir diyeyim buna. üç Q kare artı on Q artı seksen biçiminde olsun. Marjinal maliyeti ne oluyor? M C bir altı Q, pardon önce A C'yi yazayım arkadaşlar. A C bir T C bölü Q'dan üç Q kare bölü Q, üç Q artı on Q bölü Q, on artı seksen bölü Q oluyor. Marjinal maliyeti de bulalım. Formülü yazmayacağım. Türev, doğrudan türevini alın. altı Q artı on oluyor. Vergiden önceki durum buymuş. Devlet geliyor. Bu firmaya diyor ki bana ürettiğin mal başına beş lira vergi öde bak. beş lira vergi öde. Nereden istiyor malı? Ürettiğin mal başına diyor. Yani üretim arttıkça ödediği vergi de artıyor. Dolayısıyla firma bir tane mal üretirse beş lira vergi ödüyor. İki tane üretirse on lira vergi ödüyor. Yani firma üretim miktarı çarpı vergi kadar mal e, vergi ödüyor. Dolayısıyla buradan arkadaşlar T C iki, yani vergiden sonraki toplam maliyet, bak buraya bakıyorum. üç Q kare artı on Q artı beş Q artı seksen oluyor arkadaşlar. Bir daha bakın, anlamayan kalmasın. üç Q kare artı on Q zaten vardı. Üretilen her maldan beş lira vergi istediği için firmanın toplam maliyeti beş çarpı üretim miktarı kadar arttı. Peki sonuçta ne oldu bak? üç Q kare artı ne kadar arttığını gösteriyorum. on beş Q artı seksen oldu. Görüyor musunuz farkı? beş Q kadar arttı. Şimdi A C'yi bulalım. A C iki bölü Q'dan Q'ya bölüyorum. üç Q, Q, üç Q kare bölü Q'dan üç Q artı on beş artı seksen bölü Q. Bak üç Q artı on seksen bölü Q, üç Q artı on beş seksen bölü Q. O zaman şunu aklınızda tutun arkadaşlar. Ortalama maliyet ne kadar arttı? Vergi kadar. beş lira arttı. M C'yi de bulalım. M C iki. Türevini al. altı Q artı on beş. Eski M C'ye bak. altı Q artı on, altı Q artı on beş. Marjinal maliyet ne kadar arttı? Vergi kadar. Bunları aklınızda tutun. Neden? Marjinal maliyet ne demek? Son ürettiğim malın maliyeti. Son ürettiğim mal içinde beş lira vergi ödediğim için beş lira artmış oldu arkadaşlar. Vergi kadar arttı. Şimdi şöyle ise bak. Maliyetler bunlar. Malın satış fiyatı Dur bakayım. Ee, tam sayı çıksın diye bir duraksadım arkadaşlar ama hiçbir durumda çıkmıyor. Satış fiyatı on sekiz T L ise arkadaşlar <clears throat> fiyat piyasada belirleniyor. Bak vergiden önce M C eşit P yapalım. altı Q artı on eşit on sekiz. altı Q eşit <clears throat> on sekiz, sekiz bölü altı. Ee, kaç yapsak? on sekiz değil de bunu yirmi iki lira yapalım. Oluyor mu bakalım. yirmi iki, on iki oluyor. Q iki çıkıyor arkadaşlar. Ya vergiden önce satış fiyatının yirmi iki lira olması durumunda P eşit M C'den iki tane mal üretiyor. Peki vergiden sonra ne oluyor? M C iki eşit P, altı Q artı on beş eşit e, fiyata yirmi iki demiştik. altı Q eşit <clears throat> yirmi iki eksi on beş yedi. Küsuratlı çıktı arkadaşlar ama yedi bölü altı yani bir nokta e, onda e, bir nokta bir gibi bir şey mi oluyor? yedi bölü altı kaç yapıyor? Ee, evet bir nokta bir, şöyle yedi mi acaba? bir nokta on yedi mi? yedi bölü altı.
Ee, bir nokta on altı. Bir, aynen.
bir nokta on altı.
on altı işte küsürüyle var.
Tamam, altı devreden. Yani üretim azaldı. Eskiden iki tane üretiyordu. Şimdi bir nokta on altı tane üretiyor. Üretimi azaltır yani vergi. Şimdi bunu bir de grafik üzerinden göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Verginin üretime, kâra etkisini grafik üzerinden gösterelim. P, A, R, M, R, A, C hepsi dikey eksende. Şu bizim talep eğrimiz. Fiyatı A R'yi ve M R'yi gösteriyor. Bak bazı şeyler derste bile ezberleniyor. <clears throat> Fiyat P bir olsun. Şöyle bir ortalama maliyet A C bir. Şu da marjinal maliyetimiz. Buna da M C bir diyorum. Vergiden önce bir diye yazdıklarım. P eşit M C'de dengeye geliyor. Buradan dümdüz indim.
Q bir tane mal üretiyor. Bak Q bir tane mal üretiyor. P bir fiyatından satıyor. A R ile A C arasındaki uzunluk ortalama kârdı. K L uzunluğu kadar da ortalama kâr elde ediyor. Bu firmaya devlet geliyor, diyor ki bana ürettiğin mal başına vergi öde. Spesifik vergi istiyor. Vergi sonucu A C az önce söyledik. Vergi kadar yukarı kayıyor. Bak vergi kadar yukarı kaydırdım. M C gene vergi kadar yukarı kayıyor. Yukarı artıyor yani. Şimdi kırmızılara göre P eşit M C dengesini bulacağım. P M C'ye bak tam da bu noktada eşit oluyor. M noktası. Dengeden dümdüz indim aşağıya. Üretimi azalıyor. Yani az önceki örneğe dayanırsak iki tane üretirken bir nokta on altı tane üretmeye başlıyor. Fiyat değişmiyor. Bak Q azalır. Fiyat değişmez. Ya fiyat piyasada belirleniyor zaten arkadaşlar. Piyasada bir şey değişirse fiyat değişir. Firma kendi kendine o vergiyi yansıtamıyor yani. Kar arkadaşlar eskiden K L'ydi A C ile A R arası. Şimdi yeni A C ile A R arası M N'ye azalıyor. Eskiden buydu, şimdi daha az. Kar azalır. Grafiksel olarak da bu şekilde gösterebiliriz arkadaşlar verginin etkisini. O zaman buradan da şöyle bir sonuç çıkaralım. Tam rekabetçi firmanın değişken maliyetlerini etkileyen herhangi bir unsur, değişken maliyetlerini artıran herhangi bir unsur üretimini azaltır, karını azaltır ama fiyatını etkilemez. Ve hatta arkadaşlar ben onu şöyle yazarak da size bir göstermek istiyorum. Tam rekabetçi firmanın, bak ikiye ayırıyorum. Sabit maliyetleri artarsa. Şimdi tam burada bir düşünüyorum arkadaşlar. Sabit maliyeti ne artırabilir? Açıyorum parantez. Mesela götürü vergi artırır.
Kirasının artması artırır gibi sabit maliyetleri artarsa fiyatı etkileyemez. Üretim miktarı etkilenmez. E, karı azalır. Hatta şu araya şunu da sıkıştırayım arkadaşlar. Götürü vergi, kira artışı, yani sabit maliyet artarsa T F C artar ama T V C bundan etkilenmez. M C bundan etkilenmez. O nedenle Q etkilenmiyor. Eğer firmanın değişken maliyeti artarsa, bak burayı daha önemseyin arkadaşlar. Değişken maliyeti artarsa. Şimdi düşün. Tam burada. Peki değişken maliyeti ne artırabilir? Mesela işte az önce söyledik. Hükümet spesifik vergi alabilir. Ya da spesifik vergiyi, halihazırdaki vergiyi artırabilir. Değişken girdinin fiyatı artabilir. Değişken girdinin fiyatı artabilir. Ee, değişken girdinin verimi azalabilir. Teknoloji gerileyebilir. Daha geri bir teknoloji çok mümkün değil ama sadece verimi etkilediğini görün diye yazıyorum bunu. İşte bunlardan biri geçiyorsa sorunun içinde diyeceğim ki değişken maliyeti arttı. Yani T V C artıyor. T V C arttığı için işte orada gösterdik arkadaşlar. M C'si artıyor, A V C'si artıyor. Ve bunun sonucu fiyat değişmez. Bak fiyatı firma belirlemiyor çünkü. Fiyat değişmez. Ama bu maliyet artışı üretimi azaltır. Bu da firmanın karını azaltır diyeceğiz arkadaşlar. Sabit maliyetin firmaya etkisi burada. Değişken maliyetin firmaya etkisi ise burada gördüğünüz gibi oluyor arkadaşlar. Evet, e, devletin e, vergi ile müdahalesini de bu şekilde özetleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar birazcık daha ödev vereyim size. Son bir başlığı kaldı tam rekabetin, o da uzun dönem. Onu da başka bir videoda anlatacağım. Çok mu kısa oldu bu video Etrabi? Ha, kısa olmuş. İyi bak, kısa kısa arkadaşlar, canınızı sıkmadan. Bir saniye, şimdi hemen ödevinizi de vereyim ki oraya kadar bir çözün. Zaten ilk on beş soruyu çözün demiştim. Şimdi ilk on altı soruydu galiba, çözün demiştim. Devam edin arkadaşlar, bak şuradan.
yirmi sekize kadar, yirmi yedi, yirmi sekize kadar çözün arkadaşlar. yirmi sekiz dahil değil. İlk yirmi yedi soruyu bitirerek bir sonraki videoya gelin. Uzun dönem dengesini anlatacağım. Zaten onu da anlattığım zaman noktayı koyacağız tam rekabete arkadaşlar.